هذا كل قاعد يا موسيقى دوت.
Nasıl denge denge yapalım. Yardımcı ol. Başlayalım balık.
الله ما
Filelerimizi kuruyoruz. Şimdi balık e, avına çıktık.
Aha.
E, yeni geldik biz zaten. Şimdi başlayacağız işte. Bu yıl bizim e, burada kış çok güzel geçti. Kar yağdığında da çabuk eriyordu ama geçen hafta çok soğuktu gerçekten.
Hı.
Ayazdı böyle. Kar yoktu ama çok soğuk bir rüzgar vardı. Çok çok soğuk geçti yani.
Sizler Çukurca'dan mı geliyorsunuz?
Biz Çukurca'dan geliyoruz abi.
Kaç kilometre ötesinden geliyorsunuz?
Abi on kilometre.
Peki e, burası hangi dere, ne, ne, de- ne adı veriliyor buraya?
Valla buraya Zap suyu deniyor abi.
Ganyaşiydi.
Ganya Şidi.
Zap suyu, Kanişi.
He.
Peki suyu hep böyle midir?
Vallahi su... Arkadaş burada daha iyi, o sürekli geliyor, ben arada bir geliyorum o konuda.
Şimdi şu dere suyu e, Zap'ın suyuna göre biraz sıcak.
Ha.
Yani balıklar genellikle akşamları oraya doğru gidiyor. Biz de oralarda ağ açıktan sonra sabahları çekiyoruz.
Hı hı.
Balık öyle tutuyoruz.
Peki günde kaç kilo balık tutabiliyorsunuz?
Günde ağa bağlı bir beş altı tane açarsak yirmi otuz kilo kadar yakalabiliyor.
Abi şu an ben e, filemi düzeltiyorum, birazdan e, sallayacağım e, şeyin suya.
Ha. Hı.
Sonuçta bu benim ekmek teknem, ben buradan paramı kazanıyorum.
Evet.
Dershane parasıdır, ben Hakkari'de okuyorum. E, dershane parasıdır, şu harçlığımdır, her şeyimi ben buradan çıkarıyorum.
Tabii ki ama
Peki tehlike saçan bir şey var mı burada?
Abi vallahi normalde bilmeyen için var ama biz bu alışık olduğumuz için pek sıkıntı yok yani.
Hı hı.
yüzme,
Sürekli buralardayız.
Düşersen
yüzmeyi bilmeyen biri için tehlikeli olabilir bence.
Hı.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle yanaşmaması lazım.
Peki çok mu derin?
Derin bir...
Derinliği değişiyor her yerde abi. Yani her
Burada mesela geçen sene değil, ondan önceki sene bir arkadaşımız vefat etti, boğuldu. Keklik avına gitmişler.